Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ezreal oynuyoruz bu maç. Hop, adamlar bizim ormana girmeye çalıştılar.
Kestirme yollar benden sorulur.
Onları def ettik. Bu arada yorumlarda görmek istediğiniz şampiyonları, ne bileyim video fikirleri, önerilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum.
Su çok soğuk.
Yani bunlara gerçekten ihtiyacım var kendimi geliştirmek için.
Ha, ayağıma bir şey değdi.
O yüzden esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim atacağınız yorumlar için. Lux orada bir şeyler deniyor ama
İstedikleri kadar imkansız. Yapmak istiyorsan yap gitsin.
pek iyi değil sanki öyle. Yani Lux Blue'yu çalmayı denedi galiba ama pek beceremedi. Şimdi XP kaçıracak ve level 2 olamayacak.
Eldiven yalnızca bir. Asıl maharet bende.
Yani garip. 1'e 2 dövüyoruz adamları.
Kitaplardan öğrenemezsin.
<laughs> Garip abi, ne yapıyor bunlar? <laughs> Adamların oynayışlar fena yalnız beyler. Adamları 1'e 2 dövdük ya. Bu maçı kazanırsak Elmas serisine çıkıyoruz. Bakalım. Güzel başladık abi. Güzel bitirelim. Ezreal'da üçlü kuvvet bayağı güçlü bu arada.
Sanki tüm dünya çıldırmış.
İlk eşya onu alacağız. Lux trollüyor sanırım ama bakalım.
Yetenekliysen şanslı derdin olmaz.
Pek beğenmedim yani oynayışını falan, hareketlerini.
Çabaya ne gerek var ki?
Kafasına göre tapa gidip ölüyor falan böyle. Garip garip hareketleri var.
Büyünün tadı nasıl? Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Yani bir skill tuttursa daha güzel olabilir tabii.
Plan mı? Ha evet, ben de bir tane olacak.
Zyra'nın böceklerine öleceğiz emin ediyorum.
Seriye bağlı.
Kha'Zix geliyor.
Takımından biri katledildi.
Flash'ı varsa sıkıntı.
Adım Ezreal. E, Z.
Kesti direkt ya. Jax Talon itlemeye devam ediyor ya.
Rakip durdurulamıyor.
Bu oyunu kaybedeceğiz gibi. Pek sanmıyorum bir şey yapabileceğimizi.
Bir rakip katledildi. Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Bir sihirdar tekrar bağlandı. Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum.
Flash attı ya.
Zaman kaybetmeyelim.
Voli 1 çok kastı. 500 gold'u var. Ona bir ayar çekmek lazım. O shutdown'ı almak lazım.
Hepsi arazi yüzünden. Tamamen şu kayanın suçu.
Güzel. Zyra'yı düşürdük abi. Yani belki taşıyabiliriz. Belki.
Kaşifliğim ailemden geliyor. Bu benim kanımda var.
Güzel.
Rakip ezip geçiyor.
Yani bütün herkes buraya gelmese miydi acaba?
Kötülükle savaşmak için harika bir gün.
Nila oraya gidiyor.
Hayat
Orada yine ölecekler galiba ya. Yanlış şeyler deniyorlar hep.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şöyle bir ulti deneyelim, belki oradadır. Nice. İşte bu. Blue'yu da aldık. Muramana'nın stacklerini, gözyaşı stacklerini daha hızlı doldurabiliriz.
Kuralları bilmiyorsam onları nasıl çiğneyebilirim ki?
Bu intliyor yalnız. Daireyi de düşürelim. Güzel.
<laughs> Temkin demeyin.
Bayağı kastık aslında ama şu Volibear'ı düşürebilirsek kazanırız. Bakalım.
Ben asla hedefi ıskalamam. Ara sıra uyarı ateşi açtığım oluyor tabii.
Deneyeceğiz abi kazanmayı.
Noxus'ta da öyle.
Üçlü kuvvet bitti.
Demacia şöyle.
Bayağı güçlüyüz.
Bulunmadım ama güzel görünüyor.
Benimle birlikte oynamaları lazım sadece. Benimle oynarlarsa ben herkesi keserim. Yani adamların hepsi Kha'Zix, Syndra bota gelirken gidiyorlar Volibear'ı ölüyorlar.
Bu fena dışıydı.
Biraz sinir bozucu gerçekten ama sakin kalmaya çalışacağım. Bu kadar kötü takıma rağmen bakalım. Kazanmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Bu iş bende.
Koşup koşup Oliveir'e ölüyorlar. Garip garip oyuncular ya.
Şelalelerdeki her şey yasal olarak benim sayılır.
Ah be.
Bir de şuna bak.
W'sunu aldık.
Çevreni iyi tanı. Benim çevrem ıslak, çamurlu ve muhtemelen sülük dolu.
Kha'Zix'in shutdown'ını aldık aslında. Çok kötü değil şu an.
Iskalamadım.
Beni burada salmaması lazım yalnız. Güçlüyüm, gücümüzü kullanalım.
İmkansız başarmak benim uzmanlık alanım.
Güzel. Şu Nila o kadar ezdik abi. Bu adam oyun kazanmasın ya. Hak eden biziz yani.
Arkeolojide bir kural var. Var bulanındır.
Kha'Zix'i gördük. Gromp'la. Çıkmamız lazım.
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Gelecek değil mi o adam? Sapık gibi gelecek. Tam bir sapık ya.
Kesin çok acımıştır. Şaşırdın mı?
Volibear de güçlü yalnız. Volibear'a dikkat etmemiz lazım.
Ne yani, şimdi de yarı ilahlarla mı uğraşacağız? Zam mı istiyorsan
Adam bayağı güçlü. 11 level. Hasar yemiyor yani. Şu adam çok güçlü.
Bir çekirgeden filan sekmiş olsa gerek.
Kuleye vurabiliriz. Yani Kha'Zix'i kovalamak istemiyorum pek ama.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Güzel, o da öldü. Şu an adamlar tilttir zaten ya. Şöyle bir ulti deneyelim.
Yeni fikirlere her zaman açığım.
Seril de almak zorundayım galiba ya.
Benimkileri tak.
Bu, sırf Volibear için.
Bir de şuna bak.
Çok fazla tanklayacak yoksa.
İşte yetenek böyle bir şey. Acıdı değil mi?
Oğlum adam hasar yemiyor.
Zaten
Güzel. İkisi birden bayıldı. Bu oyunu taşıyacağız ya. Başka yolu yok. Ya Seril de almayabilirim aslında, biliyor musunuz mu?
Zaferimin
Sırf Volibear için Volibear'ı keseriz yani bir şekilde. O yüzden emin olamadım. Şöyle bir ulti atalım. Ne olur ne olmaz ultisi.
güzel güzel sihirbaz çıkışı biliyorsun. Nasıl harika.
Volibear'e biraz hasar vuramayacağız. Adam full tank gitmiş ya. Öyle bir sıkıntı var ama diğerlerine vuracağız abi. O da bize vuramayacak. Öyle bir durum.
Yüzmeler için geçirmez değil mi? Harika.
Ona Lux iyi vurabilir. Çünkü full zırh almış adam.
Şaşırdın mı? Bilindik yollar çok sıkıcı oluyor.
Oynayabiliriz sanki oraya ama.
Ne yapıyor burada? Güzel. Ejder'i de Lux çaldı yalnız ha. Lux da fena oynamıyor.
Ah be eldiven, beni kötü adamlara rezil ediyorsun.
O Zyra'yı keseceğim ya biraz.
Karşına ne kadar bu yüzden
Ölmeyelim. Çok iyi. Hayır.
Bir de şuna bak.
Kha'Zix geliyor ya. Çıkmamız lazım.
Hop, mola arkadaşlar. Savaşa bensiz devam etmeyin.
Shutdown'u vermeyelim boşuna.
Sanki tüm dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi. Büyünün tadı nasıl? Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Zyra öldü mü? Vallahi öldü. Direkt tek yedi adam.
Renk dikkat bile tek başıma.
Hop bu da bayıldı. Adam o kadar fazla zırhı var ki tabi Lux çok fazla vuruyor ona. Öyle bir güzelliği var onda.
Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Syndra'nın flash'ı yok bu arada.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar. Merak etmeyin.
Volibear de tilt olmuş eşyaları satmış bu arada. Tabii o takım bana gelse ben de tilt olurum.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum. Kesin çok acımıştır. Bir de şuna bak. Kitaplardan öğrenemezsin.
Baron'u alabiliriz ya.
Bırak da işi uzman hallet.
Adamlar FF attı. Ha, güzel bir oyun oldu. Bu oyunda gerçekten güzel bir şekilde taşıdık Lux'la beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elmas serilerine de çıkmışız abi. Hasar tablosuna da bakalım. 21.000 hasar. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Benim için bunlar çok önemli, çok fazla motive ediyor. Görüşmek üzere, bay bay.